Merhaba arkadaşlar da. Bugün sizlerle birlikte e, şehrimizi geliştireceğim. O yüzden yaratıcı moddayım. Burada Zeynep'in e, şeyi var. E, lokantası. Burada benim lokantam var gördüğünüz gibi camdan göstereyim. Benimkinden masa sandalye de var. Birazcık şey yaptık şehre video çekmeden önce. Bakın arkadaşlar, buraya bir tane cami yaptım. Daha adı yok ve buraya inşaatta burayı yapacağız önce. Sonra da bu camiyi yaptım. Bu cami kullanıyor. Zaten bir sürü koyu var şehirde de. Neyse önce bir eve gittim. Evet, eve gittim. Vallahi billahi eve gideyim. Arkadaşlar bu arada bu villa çok güzel bir villa. Ben yaptım. Şuraya da belediye binası yapıyorum. Burayı da yaparız sonra. Neyse önce bir şey yapayım. Sandık odasına nereden gidiyor? Unuttum. Çok güzel. Ev çok büyük arkadaşlar. Kayboluyorum. Bayağı kayboluyorum kendi yaptığım yerde. Buraya mı? Yok. Buraya mı? Yok. Dur şurada bir yer gördüm. <coughs> He. Buraya ofisim. Başkanlık ofisi. Ee, buradan Zeynep'e de selam. Yani o da gelsin bana yardım etsin bundan sonraki Minecraft videosunda. Garaja girdim. Arkadaşlar bunlar da arabalarım. Çok güzel. İki tane de motor bisikletim var. Bir şehirde, bir de burada bakın. Neyse önce bir gideyim uyuyayım. Gece oldu. Uyumak önemlidir. Ya da uyumayayım. Sabaha kadar odaya ayırayım arkadaşlar. Buya ne? He, buya yemek deposu. Burger nam nam nam. Muşur nam nam nam. Bu nanas. Nam nam nam. Bu nanas da güzeldi. Işığını kapatsam mı bu yanı? Yok, açık dursun. Sonuçta güneş paneli. Neyse arkadaşlar bu ya ne? He, bu ya cam. Çok güzel. Buraya gelmiştik. Ya dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum. Ne ya? Bayağı balkondan giyeceğim eve arkadaşlar. Beynim yandı. Bu ev benim beynimi yaktı doğru ya.
Ne? Ne? Buraya arkadaşlar Zeynep'in odası. Şöyle gördüğünüz gibi burada özel banyosu, tuvaleti neyi var. Burada da ofisi odası var Zeynep'in işte böyle. Şimdi bir benim odama gidelim var ya balkondan. Burada havuzumuz var büyük. Buraya ben kaydırak yaptım. Zaten V R da ben yaptığım için V R yaparken yaptım bu kaydırağı. Buraya benim odam arkadaşlar. Kimseye söylemeyin. Bu yataklarda yatırmıyor. Ben normal bildiğiniz Minecraft yatağı koydum buraya gizli iki tane. Bunlar da uyuyor. Bunlar var ya, kimseye söylemen yoksa hayal kırıklığında oluyorum. Neyse. Şu sandık odası neydi? Gözünü se ne söylüyorsun be abi? Gözünü seveyim be. Burada var ya, ha burada. Ben bildim burada olduğunu. Evet, burada üç tane sandık odası var. Böyle ışıkları da yakıp söndürebiliyoruz. Üstte gizli bir sistem var. Hatta ben şuraya T şeklinde lamba yaptım üstteki sisteme giyip. Tamam, sandık yere koyayım bütün eşyalarımızı. Tamam, bu derdi de hallettik amanın. Şimdi şehir, şehre gidebiliriz var ya. Ne söylüyorsun be abi? Gözünü seveyim be abi. Ana. İkinci kattaymışız. Bura dördüncü kat arkadaşlar. Motorumu hemen alayım. Oradan şehre gideyim. Arkadaşlar şuna basıyoruz, markete gidiyoruz da. Benim uçak pis uçağım var daha. Buraya benim bahçem daha. Ben yoldan gitmiyorum, bakın ne yapıyorum. Uçağın yolundan zıvıttı çıkkıs, zıvıttı çıkkıs, zıvıttı çıkkıs daha oraya beş saniyede ne varıyorum şehre. Çok basit. Var ya, çok basit. Tamam. Adamın dükkanına çarptım. Hemen koyayım motorumu. Öbür motorum he, öbür motorum neydi ya? Öbür motorumu kim çaldı? Ya arkadaşlar motorum çalındı. Neyse. Yeni kırmızı motor alayım. Burada kırmızı motor satıyor. Oradan onu da maviye boyayayım. Çok güzel. Park, kendime özel park yeri yaptım. Bu, bu caminin hocasıyım. Çok iyi. Arkadaşlar önce bir benzin istasyonunu geliştireyim. Bu, bu ne ettiği nereden geliyor abicim ablacım? Bir güneş paneli yapayım var ya. Var ya, bir güneş paneli yapayım.
Yaptık var ya. Aman daha yapmadık. Hemen açayım. Açayım açmasına da burada yer var zaten. Buraya yere yaparım işte. Çok iyi oluyor. Bayağı bir ya çok iyi oluyor arkadaşlar. Tamam, zaten az elektrik var. Buradan ayını elektriği. Bakın buraya çalışıyor. Benzinle çalışıyor. Bayağı her yer çalışıyor arkadaşlar. İçi de böyle. Buraya sonra geçtiği güzel bir bakka yaparız da. Tamam, şimdi bu ne ya biçim? Bu ne? Ne gerek var buna? Neyse şu taraftan başlayalım geliştiğimi. En son trafik lambaya onlara sonra yaparız. Onları sonra yaparız. Dert etmeyeyim. Şimdi bu şehirde iki kafe var. Bu kafeyi başka bir şeye çevirebilirim. Ama onları bir yapmayayım. Arkadaşlar bir şey yapacağım. Ama önce bir trafik lambalarını yapayım. O dediğim şey de otel. Evet. Otel yapacağız. Bayağı otel yapacağız. Bu nasıl bir trafik lambası ya? Vay ya, bu nasıl bir trafik lambası? Ben niye böyle yapmışsın bunları? on günde yaptım bu şehri arkadaşlar. Bir günde beş bina yaptım. Ee, bir yan neydi? Şey basamağı diyor. Neyse pürüzsüz taşla yosunluk tuğla tuğladan yaparım. Bu da güzel. Ne? Ne? Trafik lambası neydi? Trafik lambası neydi? Hemen yazayım. Ama niye T yazdım? Trafik. Ya T ile başlayan şeyi. T'nin I'nın bir T'nin başlayan şeyi. Hiçbir şey. Mecbur kendimiz bulacağız. Hiç yerine yapmayacağız. Arkadaşlar biz heh, buydum buydum buydum. Buydum var ya, ha buydum. Ah ne güzel lamba.
Sarı yansana lan. Döveyim seni. Tamam, sarı oldu, yeşil oldu. Dövmemize gerek kalmadı değil mi arkadaşlar? Var ya kalmadı gerek mi? Bu nasıl bir trafik lambası Allah aşkına? Ha ya, bu nasıl bir trafik lambası? İğrenç. Bunları ben yapmamıştım trafik lambalarını. Moddan kullanmıştım. Şimdi hatırladım. Vay vay vay. Vay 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 vay, hekim ne gelmiş şimdi? Bak buradan bir gelecek, buna kırmızı yanacak, oradan buradan geleni yeşil yanacak. Çok güzel. Burada niye trafik lambası var? Ne gerek var buna? Bunu direkt yok edeceğim. Bayağı yok edeceğim. İki tane olsa olmuyor mu? Bak bu ne güzel varken. Bak böyle duracağım. Burada insanlar gelecek geçecek. Çok abartılı bir şey. Çok kötü bir şey bu. Niye? Niye kıyamıyor? Tabii trafik lambasını trafik lambasıyla kıyarsam kötü olur. Çok zor. Tamam, bu böyle dursun. Kanalizasyon saniye de buraya çıkmaz sokak. Vay ya, çıkmaz sokak. Bunlar ne arkadaşlar? Ne gerek var bunlara? Hem bu ya ne için? Kıracağım kapıyı ne? He, bunlar direkt dışarıdan değilse koyuyoruz. Anladım. İyi ki yaratıcı moddayım. Bu ne? Bu nasıl bir bina? Neyse bunu ellemeyeceğim. O zaten gelişmiş. Milletin evi barkı orada. Bunlar niye buraya çıkmış arkadaşlar? Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan. İdam edeceğim seni. İdamlık adam. Tamam. Öldü. Ben daha yeni ne yaptım ya? Neyse. Buraya ne? He, otel yapacağım. Evet. Otel yapacağım. Otel olmazsa olmaz. Minare, he, düdüğümüş, düdüğümüş, anladım. Düdük, düdük, düdük. Düdük, düdük, düdük. Arkadaşlar benim dükkanıma baksanıza, bir sürü T işareti yaptım.
Bayağı T işareti yaptım. Ve benimki zümrütten, Zeynep'inkinin bir burası elmas. Hiç de bakmayın. Baksanıza içine camdan. Hatta giyeyim göstereyim. Bakın tavan doğru bildiğiniz. Bu disko toplarını ben boyadım arkadaşlar. Zeynep ne olur kızma, güzel görünsün var ya. Buradan Zeynep'e sesleniyorum, güzel görünsün. Güzel göründüğü için boyadım hepsini de. Burada niye masa sandalye yok ki? Bu ne? Garaj. Garaj, garaj, garaj. Bak bunu buraya koy, görünmez bir yok koy. Hey hey. O yüzden şunu bir silebilir miyiz? Oyunda daha güzel bir garaj kapısı olsa ne olur ki? Buradan oyunun yapımcı, yapımcılarına sesleniyorum. Oyunu güzelleştirin biraz da. Emirhan C T N'nin çektiği Minecraft gibi olsun. Tamam. Bakın görünmez bir yok. Tövbe. Burada bir sürü niye bariyer bir var? Ana bu ne ya? Ne oluyor lan? Burada mı var hepsi? Burada mı? Evet var ya burada. Gitmiş yer mi? Gitmiş yer. İyi. Gidin görünmez bir yok yer. Burada görünmez bir yok mu var? Evet. Bu çok kötü bir şey. Ben hiç kullanmıyorum bu kapıdan arkadaşlar. Siz bu oyunu indirirseniz sakın ama sakın. İsteyenler garaja girmesini, garajı kapatmak isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ana benim mavi motorum da buradaymış. Niye burada ki? Önce şehirdeki her yeri bir gezeyim var ya. Gezeyim, güzelleştireyim. Bu donatçıyı yıksam. Ama kıyamam ya. Kıyamam var ya. Lan sabah ezanı okuyacaktım ben minareye çıkıp. Sabah oluyor. Vakit geçmiş. Hızlı. Bu sefer birinci şerefe de okuyacağım. İkinci şerefeye çıkıyordum hem sakın arkadaşlar. Vay ya, ikinciye çıkıyordum. Bu sefer birinciye çıkacağım. Yemin ederim birinciye çıkacağım. Bu ne sabah oy. Sabah oy. Tamam geldik, çok güzel. Amani.
Hızlıca nasıl geldik ama da. Ee, bir ışığı yakabilir miyiz? Millet görmüş müdür? Ayıp oldu. Normal günlerde minarenin ışığı yanmaz ama olsun. Mikrofon nerede? Heh, buradan. Aç şu mikrofonu. Amanın. Allah Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ee, arkadaşlar yas teyzeni okuyoruz şimdi. Daha gece yeni uyumuş. Mikrofonu kapattı. Neyse. Eşhedü enne ilahe illallah. Eşhedü enne ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Arkadaşlar amanın düştüm. Mikrofonu da kapadım. Ezanı bitirdim. Işığı da biz öğretebilir miyiz? Tamam.
Arkadaşlar bu benzin istasyonuna onu mu yapsak bu Opet'te? Neyse. Bu şehirde iki kafe olduğu için burayı artık kafe yapmayacağım. Buraya kapanacak arkadaşlar. Hayır, buraya kapanıyor. Buraya öbür bölümde ben market yaparım. Şunlar dursun ya. Hemen bir de mühür yapayım. Mühürlü kapı. Amanın yanlış kapı zaten açılmayan kapı bende varmış, demir kapı. O mühürlü deme, diyorum ben buna. Tamam, artık buraya kimse giremez. Arkadaşlar şimdi izleyici moduna girip yer altına bakacağım. İzleyici. Amanın yanlışlıkla mikrofonu kapattım arkadaşlar. Özür dileyim. Bayağı özür dileyim de. Arkadaşlar çok güzel bir video bu. En sevdiğim videom olacak bayağı. Bakın yerin altına girdik arkadaşlar. Bu maden mi? Tünel gibi, kaydırak gibi. <laughs> Şehir yer altından çok komik görünüyor. Binaların içine hep görünüyor arkadaşlar. Wow! Köylüler nerede? Bura bina mı? Bura şey mi? Apartman mı? Evet, apartmanmış. Apartmana gelmiştik, köylülerin evine. Benzin istasyonunda çok merak ettiğim bir şey var. Burada bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Bura neye? Kıy gitsin ama kıyamıyor. Caminin başının içine gireceğim. Yayının içine gireceğim. Çok merak ettim. Acaba bir yok yayın içine... Tövbe estağfurullah. Bu ne yan? Bu ne yan? Bu ne? Ana minarenin içindeyim. Bura çok karanlık. Ama buraya değil. Neyse bu caminin minaresine bakacağım var ya. Bu ne yan kap? Ana bunun burasında ışık vardı, doğru.
Başın, buradaki ışık oradan veriyor. Çok güzel. Bu binanın içi komple şey. Arkadaşlar caminin içine ben birkaç avize koydum. Güzelleştirdim. Buraya dükkan da aslında. Bakın böyle yaptım. Burayı geliştireceğiz şimdi. Ama arkadaşlar sürem doldu. Part ikide görüşürüz. Görüşmek üzere, bay bay. Bu şehir tanıtımı olsun. Neyse. Bye bye.